Bu ay Ramazan ayıdır. Mağfiret ayı, rahmet ayı, Kur'an ayıdır. İnşallah Allah bizleri rahmetiyle bağışlar, mağfiretiyle inşallah affeder. Değerli kardeşlerim, hepiniz hoş sefa geldiniz. Kanaat önderimiz Şeyh Faruk Kılınç, İlçe Jandarma Komutanımız Tayfun Bey, değerli köy halkı, değerli misafirler, hepiniz hoş sefa geldiniz. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فيء إلى أمر الله فإن
Yetişemedi buraya. Oyla jandarma komutanı bir sıkıntı vardı, yetişemedi. Selamlarını yolladı. Öncelikle karakol komutanımız çok değerli Sayın Tayfun Başçavuşumuz 10-15 gündür gerçekten bize verdiği destekle, katkıyla çok teşekkür ederim. Hûn tev tekrar ser çava ser sere hatine. Hûn xêrê Xwedê hatine. Ey sed sal e hûn cînarê hev in. Dibe eva sıkıntiyekî darê da çêbû Xwedê Kur'an ev ê dîsa da ne ara we. İnşallah Xwedê hûn dîsa wekî berê birayê hev in. Eva deh panzdeh roj e ez apê Evdila em qe ji vê dernekete Şerefxan va. Î ku emek girtiye he Xwedê ji teva razî be. Hûn tev ser çava hatine ser sere hatine. Xwedê xêra we qebûl bike înşallah.
Şeyh Faruk Kılınç'ın konuşmalarından dolayı kendisine teşekkür eder. Sözü Karakol Komutanımız Tayfun Bey'e bırakıyorum. Buyurun komutanım.
Selamünaleyküm, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Burada iyiliğin sözünü ve güzelliğin sesini dinlediğiniz için bütün arkadaşlara ben teşekkür ediyorum. Yoksa Ramazan ayındayız, zor bir süreç. Kış şartlarından çıkıyoruz. Olumsuz şartlar, ailelerin genişliği, bizde kötülük olmasın, her şey iyilikle, güzellikle hallolsun. Gençler cahillik yapmak için var. Yaşı olmuş insanlar, aile büyükleri ise onları idare etmek için var. Her birinize iyiliğin sesini, sizi iyiliğe çağıran şeyin sesini dinlediğiniz için ben teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın hiçbirinizi inşallah.
Vermeyin.
Ve desteklerinden dolayı sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum.
Kur'an hakemi orta ve kurban. Hayırlı Kur'an'ı inşallah kesnake Kur'an hakemi. Hadi Bismillahirrahmanirrahim.
Kur'an hakemi orta ve her şey.
Kur'an hakemi orta ve kurban.
Serçavı.
Sırada hayırlı.
Kur'an hakemi ortak ve hadisat.
Kur'an hakemi ara ve her
Her tarafa. Hakemiyet Kur'an ile devam.
Kur'an ara ve da. Kur'an hakimi ara ve beri çabune inşallah bir insan cebrail nefsa. Hayırlı babi ve teva razı.